İlk yaz. Ah, kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya. Kalın fırçalarını kullanarak geçiyorlar. Evler, çocuklar, mezarlar çizerek dünyaya. Yitenler olduğu görülüyor bir türküyü açtılar mı? Bakıp kapatıyorlar. Geceye giriyor türküler ve ince şeyler. Memelerinde biraz irin, biraz balık ve biraz gözyaşı. Bir dev oluyorsun deniz, deniz, deniz. Sisin dere ağızlarından sokulup akşamları fındıklarımızı basıyor. Neyleriz kararan tomurcukları? Çocuklarımıza yalvarıyoruz, aç durun biraz. Tecimenlere yalvarıyoruz, bir otel, bir gizli evlenme az çiziniz. Bir banka az çiziniz, bir yalvarma bizden size ve sizden dışarıdakilere. Karılarımızı yolluyoruz tırnaklarını kesmeye ve demeye evet efendim. Çocuklarımızı yolluyoruz dilenmeye. Bizler gidiyoruz, yatağımız Tanrı'ya emanet, yazların motorlu çingeneleri. Ah, kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya. Baba evleri, ilk kez girilen ırmağa dönüş, toprağa tutku kendinden dolayı, kulaklarımızı tıkıyoruz, para, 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 kulaklarımızı açıyoruz, kavga, kavga, kavga. Sorar belki biri, kavga ama neden kavga? Komşumuza sonsuz balta, karımıza yumruklar içinde, bilmiyoruz neden kavga. Sonra kasabamızın cezaevinde silgimizi göz önüne yerleştiriyoruz, günlerimizi iterek genişletiyoruz, yer açıyoruz karılarımızı düşünmeye, bizsiz geçen menevşeyi düşünmeye. Durup ince şeyleri anlamaya kimselerin vakti olmasa da, okulların kadın öğretmencikleri tatil günlerini çoğaltsalar da, kutsal nemiz varsa onun adına gözlerimiz için bağlar dokusalar da, birikimler ve çizgiler gitgide gitgide açmaya ilk yaz çiçekleri. Bir gün birileri öte geçelerden ıslık çalarlar. Yanıt veririz.